Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterimi Halloween için hazırlayacağız. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Yine de gördüğünüz gibi bugün farklı biraz önünüze çıktım, yani konseptimi gördüğünüz gibi böyle bir makyaj yapmak istedim. Nasıl olmuş yorumlarda da bilir ki çok da güzel olmasa da bence videoluk idare eder diye düşünüyorum. Yanımda Erva, Miran ve İboş var. Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. İbrahim arkadan nasıl koştu İbrahim?
Hoş bulduk.
Bu ne böyle adam? Herkes burada deneyecek arkadaşlar Halloween şeysi için işte e, karakterlerimizi nasıl bir şeyler yapsak diye bakacağız, tartışacağız. Videomuza geçmeden önce de abone olup like atmayı, daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizce bu arada hani böyle gerçek yüzüme makyajlar yapıyorum ya. Acaba diyorum ki bunu YouTube kanalıma hani daha detaylı sizlerle birlikte paylaşsam mı? Böyle bir şey yapmamı istiyorsanız da yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şu anda görüyorsunuz ki bizim karakterimiz bu şekilde. Ervacığımda bir unicorn görüyorsunuz ki. Mirancığımda birazcık bir e, şeylik var, garibanlık var.
İyilik.
E, bakalım nasıl olacak?
Allah Allah.
Çok merak <laughs> ediyoruz. Hemen bakalım. Kataloğuma giriyorum. Şimdi e, burada Cadılar Bayramı diye zaten bir oluşturmuşlar arkadaşlar. Biz buradan bakacağız. Mesela buna kim otuz bir bin Robux veriyor? Çok merak ediyorum. Deneyebiliyor muyum acaba? Ha, bakın. Bu arada bunları da çıkartalım mı? Bunu remove, remove diyorum. Bakın bu otuz bir bin liraymış. otuz bir bin Robux'muş. Bakın bir bana. Nasıl?
Oha.
Görüyorsunuz mu? <laughs> Biraz kafam...
Bunu kim veriyor ya?
Normalde kafası olmuyor bunun ama işte bu otuz bir bin Robux'muş. Bunu gerçekten verilmez arkadaşlar. Sizce verilir mi? Yorumlara yazın. Tabii ki de verilmez. Evet, hemen devam ediyoruz denememize. Hemen ilk başta ben diyorum ki kıyafetimizden başlayalım. Arkadaşlar nasıl bir kıyafet alsak? Mesela bunu deneyelim mi? Aa, bakar mısınız? Çok tatlı gibi görünüyor. Ama bir yandan da görünemiyor sanki, bilemedim. Yani farklı bir şey deneyelim. Bir de ben niye böyle... Ben niye büyüdüm ya? Aa, ben kocaman, ben obez oldum. Niye böyle oldum arkadaşlar ya? İbrahim'e benzedim. İbrahim. <laughs>
Abi sen İbrahim'den de biraz büyük oldun sanki ya.
Ya o çok kötü oldum ya. Neyse durun, sıfırlamam lazım karakterimi. Ha, ben de diyorum giydiğim kıyafet niye böyle oluyor ya? Allah Allah. Şimdi tamam, bir daha bakıyoruz arkadaşlar. Sakin sakin bulacağız. O güzel kıyafetleri bugün bulacağım arkadaşlar. Hemen şunları bir çıkartıyorum. Üstümü çıkardım. Şimdi nasıl bir kıyafet denesek? Hmm. Sizin gözünüze takılan var mı arkadaşlar? Şunu bir denemesem, denesem mi acaba? Bakın bu böyle bir şey oluyor mesela. Beğendiniz mi bilmiyorum ama ben benim çok hoşuma gidemedi. Acaba diyorum ki Chucky mi olsam ben? Bak çok düşündüm bunu. Sizce? Chucky, Chucky biraz.
Ee, Chucky biraz olabilir aslında ya.
Chucky de olabiliriz ya. Bilmiyorum, Chucky'nin altı yok mu? Bak, bakar mısınız? Şu...
Bu adam niye bana benzedi ya?
Aa, Erva! Erva'ya ne olmuş? Aman Allah'ım.
<laughs>
Bu adamın boyu uzamış arkadaşlar. Bu yürüyüş ne böyle? Aman Allah'ım. Kaşlara bakın. Kaşları çatmış adam. <laughs> Aa, aa İbrahim de sen olmuş. Aman Allah'ım.
İbrahim bana benzedi biraz evet.
Bana bana döndü. Bana döndü İbrahim. İbrahim kloncu İbrahim. Kopyacı İbrahim. Chucky falan da olas, olsak güzel olabilir aslında. Chucky de olmak isterdim. Öyle saçlarımızı iki yandan falan bağlasak ne bileyim. Chucky'nin saçları iki yandan bağlı değil ama şüpheli yani. Şu şunu denemek istiyorum. Bu Chucky'li kıyafeti çıkartalım bir. Bakın bu da morlu bir şey. Nasıl sizce bu? Erva ne oldu sana? Ay ne oldu bu kıza? İnanmıyorum. Ay. Çok şüpheli. Gerçekten çok şüpheli ya.
Erva biraz değişik onun da sen böyle kalitesi biraz e, şey duruyor, kötü duruyor.
Ne? Kalitesiz mi? Kötü duruyor. Ama işte hep turuncu tonları var. Bu arada sen güzel oldun ha. Böyle kafandaki o şey güzel oldu.
Tabii tabii tabii.
Benim şu anda gördüğüm pek bir şey yok gibi aslında. Hani burada baktığımda. Çok hani hep turuncu tonları var dediğim gibi. Baya bal kabağı olmaya zorluyor beni oyun arkadaşlar. Şu anda baktığımda hep aynı tarzda şeyler görüyorum. Acaba diyorum ki üç D kıyafete mi baksak bir de. Mesela şunu çok merak ediyorum. üç D bende bu nasıl duracak? Şunu bir çıkartalım bakalım. Baksanıza. Bu ne üç D mesela. Tamam, çok güzel bir şey yapacağım şimdi. Hazır mısınız? Aklıma çok güzel bir şey geldi. Aa, aa, Chucky kıyafetinin tamamı var bu arada. Bakın ya şöyle Chucky şeysi de olabiliriz. Ay Chucky kıyafeti de bana çok yakıştı ya. Chucky şeysi mi olsam acaba? Çakması mı olsam? Şimdi bakalım. Neyse birazcık aksesuar kısmına bakacağım. Saç kısmı. Chucky'nin saçı şey değil miydi ya, turuncu muruncu, ama saçımı da değiştirmek istemiyorum arkadaşlar.
Yok ya.
Evet, turuncu saçlı oğlum Chucky. Yani kanatla falan da çok uyumlu oluyor ama kanadı falan da çıkaracağız zaten eğer ee, Halloween şeysi yaparsak. Bu arada bu, bu Halloween şeysinde böyle bir hafta falan durur diye düşünüyorum karakterim böyle. Çok kafamı karıştırıyor.
Oha İbrahim'e bak.
Hani <gasps> bu ne böyle? Ay, Doors'tan fırlamış gibi.
O bir de Erva'ya bak.
Aman Allah'ım. Ay çok korkunç.
Oha.
Ay arkadaşlar çok korkunç değiller mi? Çok korkunç. Sen bu arada çok iyi oldun ha, böyle sanki şeyden Antarktika'dan çık çıkmışsın gibi.
Lan ne böyle ya? Değil mi? Güzel oldum biraz.
Ama bu karaktere de her şey yakışıyor arkadaşlar ya. Öyle bir karakter ki her şey yakışıyor maşallah.
Tabii abi.
Ya da daha tatlış bir şeyler mi yapsam?
Biraz değişik duruyor evet ya.
Aa bu çok tatlı. Şuna bak bir. Çıkartabiliyor muyum acaba daha önceki giydiğim kıyafeti? Çıktı herhalde.
Bu da güzel.
Aa bu çok tatlı. Böyle daha güzel oldu. Sanki altındaki çorapla değiştirdik ya. Böyle daha iyi bir oldu.
Güzel oldu ya.
Ay iyi misin? Hiç iyi değil. Gerçekten hiç iyi değil. Yemek var mı diyor. Sana hiçbir şey yok. Sana hiçbir şey yok. Gerçekten.
<clears throat> Al gel bunu ye.
Aa, Erva'ya bak. Tatlış bir prenses mi oluyor?
<chuckles>
Ne oluyor? Cadı mı oluyor?
Ay, ay, İbo çok korkunçsun. Gerçekten İbo çok korkunç arkadaşlar. Kendi üstümü kendim tasarlayacağım. Nasıl fikir?
Oha.
E, Halloween üstünü şu anda şu an karar veriyorum. Şu an karar verdim. Halloween üstünü arkadaşlar kendim tasarlayacağım. E, kıyafet olarak Nazan Nur grubuna yüklemiş oluruz Roblox'ta. Siz de alabilirsiniz bu arada benim o giyeceğim Halloween kıyafetini. Ee, onu yapalım. O zaman ben şu anda bir kıyafet satın almıyorum. Sadece aksesuar falan alalım. Kıyafeti de videonun sonunda görürsünüz. Onu tasarlamam lazım daha biliyorsunuz ki. O yüzden şu anlık aksesuarlarımızı seçelim. Turuncu bir kıyafet yapacağım için turuncu bir aksesuar satın almak istiyorum aslında. Ee, şöyle, şöyle bir kurdele tarzında bir şey takabiliriz. Şu kanadı bir çıkaracağım. Ya da arkadaşlar bana bir aksesuar öner. Bana değişik bir şeyler öner. Aksesuar istiyorum bak.
Ee, bir tane şapka.
Bak böyle şey var. Şey şapka da çok yakışmıyor bana. Acaba diyorum ki tac mı taksam? Tacı. Aa bak mesela böyle bir tac olabilir ama bu mor.
Bak. Bakayım.
Mor bir tac bu. Bunun turuncusu belki olabilir.
Ee, bunun turuncusu da vardı ya.
Vardır illa vardır. Aa çok tatlı bir tac. Bak bu da olabilir. Şunu çıkartalım. Nasıl?
Bakayım.
Nasıl?
Oldu oldu.
Güzel Merva. Bu o, o zaman olabilir diyelim bu şapkamıza. Bunu bunun arasındaki fark ne? İkisi de aynı benziyor. Ha yok aynı değil. Bunun şeysi var. Kurdelası var. Bir dakika tamam. Bu daha güzel değil mi? Kurdelalı.
Bakayım.
Bak bakayım bir.
Ha, bu daha güzel ya.
Take off.
Tek bir e, fark yok ama olsun.
Ya birinde kurdele var, birinde e, kurdele yok. Şapkamız okey, yüzümüz okey. Kıyafetimizi zaten tasarlayacağız. Bunu videonun sonunda görürsünüz. üç D kıyafetlerden bir şey takabilirsin. Ben iki D kıyafet yapacağım ya kendime arkadaşlar. O yüzden üç D kıyafetlerden e, mesela kendime kolluk almak istiyorum açıkçası. Kolluk çok güzel olur diye düşünüyorum. Benim şu anki alacağım, yapacağım kıyafete. Şu anda bir kıyafet de tasarlamadım ama yani turuncu tonlarda olacağı için turuncu bir kolluk alabilirim. O yüzden böyle burada bir dolaşalım bakalım. Ne buldum? Şuna bak.
Bakayım.
Neredesiniz? Ayağıma bakın.
Oha.
Oy, bunun gerçek hayatta çorabı var.
<laughs>
Bilenler bilir. Bunun daha incisi var da benim bacaklar kalın olduğu için birazcık arkadaşlar kalın çıkıyor. Aha buldum. Bak. Nasıl?
Kim? Aa.
Şu, şu eller nasıl? Bu çok mu kalın?
Yo güzel.
Bu güzel mi? Ya buna bakın ya da şuna bakın.
İyi ya.
Dur bir şey daha var. Ya da şöyle bir şey var.
Çok kalın ama ya.
Bu değil mi? Çok kalın gibi. Aslında ben böyle çizgili istemiyorum. Çünkü benim tasarlayacağım şey çizgili olacak büyük ihtimal. Çizgili ya. Burası böyle sade bir renk olsun istiyorum kolluklar ya.
Ha.
Bilmiyorum. Kolları sade mi yapsam ya? Buraya aratalım bacak ısıtıcısı. Bacak değil pardon, kol ısıtıcısı. Bacak yapmayacağız. Aa bakın çok tatlı. Tam şeylik değil mi? Şunu deneyeyim. Böyle bir şey mi giysem mi acaba?
Yani olabilir.
Ya da
Bu- e, Mesela bu ikisini takacaksan o zaman elbiselerini biraz tek renk yapman gerekiyor.
evet yani çok karışıklık ya da ikisini tek renk alayım. Çizgili yapsak, tasarlasak kıyafeti.
E, mesela benim elbisem bak be.
Evet.
E, bunun gibi bir şey yapabilirsin mesela.
Hmm, aynen bu böyle bir elbise, böyle bir bir şey tasarlanabilir aslında. Eğer bunlarla süsleyeceksek.
Böyle tek renk yapacaksın. E, bunları da böyle alacaksın.
Evet, mantıklı. Ya da dediğim gibi orası çizgili olacak. Ee, kolluklar falan şey olacak. Ya ben de diyorum ki şöyle beyaz bir şey mi taksam? Bak mesela böyle bembeyaz olsam diyelim, tamam mı?
Evet.
Kıyafetimiz böyle çizgili pem, e, çizgili siyah turuncu olsa mesela kıyafetimiz. Nasıl olur?
Siyah turuncu mu?
Çizgili siyah çizgili şey.
Ha, beyaz uymaz ki ama.
Hmm. O zaman diyorsun ki ben bence bunları çizgili alayım. Kıyafetimiz sade mi olsun diyorsun.
Evet.
Tamam, öyle yapalım o zaman arkadaşlar. Şunu bir deneyeyim bakalım nasıl oluyormuş. Şunları bir çıkartıyorum. O zaman kararlaştırdık. Bizim şöyle bir şey alıyorum o zaman. Ben bunu beğendim açıkçası. Bence bu olsun. Bir de bacak alalım. Bacak ısıtıcısı. Bacak ısıtıcımız da nasıl bir şey olsa.
Yani biraz çok şey duruyor ya. Ee, fazla şey duruyor. Biraz fazla yukarıya çıkmış yani.
Allah Allah. Bakalım.
Evet.
Şöyle set halinde var. Bak böyle.
Bunu alacaksan altını tasarlamayacaksın o zaman.
Ya şimdi şöyle ben aslında e, tulum tasarlamayı düşünüyorum. Erva. Erva çok tatlı bir çocuk oldu. Bakar mısın? İbrahim. İbrahim ne yapıyorsun? Abi bu adam ne böyle zombi olmuş.
<laughs>
Adam burada bile şeylik yapıyor ya.
Oha ama ya.
Oğlum yeter ya. Nereye bombalıyorsun ya?
Oha.
İbrahim bak sen Erva çocuğun gibi ya. Maşallah maşallah maşallah.
Adam aklı dengesini kaybetti bence.
Ya gerçekten o kolları açmış bir de bekliyor ya. Bence arkadaşlar şu anda karakter bu şekilde. Ben e, şapkayı ve kollukları ve bacaklığı almayı düşünüyorum. E, tulumu zaten tasarlayacağım. Güzel bir şey tasarlayacağımı düşünüyorum. Böyle bir şey tasarlayacağım ama bunu e, Halloween'a yani Cadılar Bayramı yani ne bileyim bal kabağı şeklinde falan bir şeyler koymayı düşünüyorum açıkçası.
Yani güzel aslında ya. Hoşuma gitti.
Kafamdakini alıyorum arkadaşlar şu anda. doksan beş Robux'muş. Verdim kafamdaki O şapkaya doksan beş Robux <laughs> verdim şu anda. Ee, kıyafeti yapmıyoruz biliyorsunuz ki. Kıyafeti kendimiz tasarlayacağız. Ve kollukları alıyoruz. yetmiş Robux'muş kolluğumuz. Aldım. Evet ve arkadaşlar hem bacaklık hem de donu diye bir şey var. Bunu alıyoruz. O da altmış beş Robux'muş. Onu da alıyoruz. Evet, bunu da aldık. Şu anda değiş. Evet, yap-, başka alacağımız bir şey yok. Ee, şimdi de ben karakterimin üstünü tasarlayayım. Sonra size son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda kıyafetimizi tasarladım. Bakın nasıl olmuş bilmiyorum. Ee, bu şekilde oldu karakterim. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Yani, e, şurada bir tane ayıcık var. O ayıcığın gözümüzü şey. Ya, kıyafetimiz bu şekilde oldu. Şöyle bir tur atayım bakın. Kıyafetimi böyle tasarladım. Ee, birazcık şimdi size kıyafet detaylı göstermek istiyorum. Şapkayı, saçı falan bir çıkartalım. Arka tarafını görün. Mesela burada, e, benim kendi tasarım olduğu için hani bizi temsil etmesi için Nazanur iki R yazımız ve küçük bir ben var. Onun dışında burada ufak bir bal kabağımız var. Güzel bir bal kabağımız. Erva çok beğendi değil mi Erva? Erva tam Ervalık arkadaşlar. Ee, onun dışında, e, bu arada bunu hani giydiğinizde şu benim olan şeyler olmayacak mesela. Olmadığında da hani gayet normal gözüküyor arkadaşlar. Giyebilirsiniz. Hani güzel bir tulum gibi gözükecek alt tarafı. Hatta bunun ayak kısmını da size göstermek istiyorum da yine oyundan bir çık gir yapmam lazım. Hemen size, e, kıyafetin tam kısmını da gösterip geliyorum. Evet, görüyorsunuz bu da arkadaşlar tam çıkmış hali. Ee, bu şekilde bakın bot detayımız var. Böyle iki tane şuraya bir, e, küçük bir yarasa şeyi var. Bu arada arkadaşlar makyajım akmış. Aman Allah'ım, her tarafıma bulaştırmışım arkadaşlar boyayı. Neyse, gördüğünüz gibi bu şekilde. Hatta saçımı falan da bir çıkartayım. Zaten kızlarımız uzun saçlı olacağı için bunu kullanan kızlarımız arka tarafı kapatıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Ee, tamamen şöyle kıyafeti gö- göstermek istiyorum. Şöyle bir kıyafetimiz. Koşunca falan bu şekilde oluyor. Güzel tatlış bir kıyafet. Beğendiyseniz yoruma bırakın bu arada beğendiğinizi. Şöyle işte bu şekilde siz de kullanabilirsiniz. Ha bu arada ee, Brookhaven'da böyle bir olay karşılaşıyor. Bir ceket giydiriyor size saçma bir şekilde. Bu ceketi çıkarmanız için de şöyle yapmanız lazım. Bunu da hemen bu videoda açıklayayım.
Ee, eğer böyle ceketi çıkartamıyorsanız bilgilendirme olsun ufak size. Buraya arkadaşlar mesela ne yazıyorsunuz? Ben bikini yazıyorum. Bikini de çünkü buldum ben onu. Sonra böyle aşağı kaydırıyorsunuz, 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 kaydırıyorsunuz. Ee, boşluk bir tane. Mesela, mesela buranın bikinisi yok, görüyorsunuz. Buna basıyoruz, bakın çıkıyor. Hani boşluk bir şey bulmanız lazım. İlla bikini yazmanıza gerek yok. Öyle boşluk bir bildiğiniz bir şey varsa ona basabilirsiniz. Sonra bunu kaydedersiniz arkadaşlar. Yanda kıyafet kaydetme kısmında kaydederseniz e, sizin için iyi olabilir. Karakterimiz bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kolluklarımız da vardı biliyorsunuz. Ben size kıyafeti tamamen göstermek amaçlı şu anda size çıkardım. Ama videodan sonra geri giyeceğim onları. Birazcık karakterimiz bu şekilde kalacak. Ee, bu şekilde umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz video tarzı fikirleriniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.